Arkadaşlarım diğer kabı da kuruladım. Kapağını da şöyle güzelce kuruladım. Yalnız buna ne koysam diye düşünüyorum. Şu kaba un koyacağım. Ondan eminim, kararlıyım ama şunu bilemedim. Toz şeker de çok iyi olur diye düşünmeye başladım. Aslında ben bunu alırken sıvı deterjan kabı olarak aldım ama e, üzerinde zaten erzak ve deterjan kabı olarak geçiyordu. O şekilde yazıyordu. Ama şu an düşünüyorum da şuradan da akışkan olacağı için e, toz şeker de çok iyi olabilir. Neyse bir bakalım. Bakalım ne koyacağım. Arkadaşlarım benim un kabım buydu. Daha önceden bu bakracı kullanıyordum un kabı olarak. Ama e, çok e, ne derler kullanışlı olmuyordu. O yüzden bu kabı aldım. Onu başka şekilde değerlendireceğim. Artık yoğurt falan yapabilirim. O şekilde yaparım artık. Bir koyalım bakalım nasıl olacak. Arkadaşlar ben bunu bir koyayım. Yine görüşürüz. Arkadaşlar ben koydum. Bu şekilde oldu. Gayet de hoşuma gitti. Güzel de kapandı. Kapağı da çok sıkı. Gayet güzel oturuyor. Tık sesi çıkıyor. Evet, bu şekilde oldu. Şuradan tutup e, koyacağım da şöyle tutup şurasından e, koyabilirim diye düşünüyorum. Evet. Buraya da yerine de koydum. Gayet güzel oldu. Burada diğer e, düzenleyicilerim, saklama kaplarım da var. Evet. Belki şuraya daha sonra bir tane daha alabilirim diye düşündüm şimdi. Arkadaşlar en sonunda karar verdim. Gördüğünüz gibi toz şeker koydum içerisine. Böyle güzel olduğunu düşünüyorum. Sizce nasıl olmuş? İyi yapmış mıyım toz şeker koymayla? Yoksa sıvı deterjan mı koymalıydım?
Şimdi bunu da unun yanına koyalım. Dolaba yerleştirelim. Bu şekilde koydum unun yanına. Bence gayet güzel oldu. Yani bir tane daha şundan almayı düşünüyordum yanına. Ama şu şekilde gerek kalmadı gibi. Sizce nasıl olmuş? Arkadaşlar aldığım keçeleri de koyuyorum. Böyle tencerelerimin aralarına çizilmemesi için tencere tavaların arasına öyle koyuyorum. Haydi bakalım. Bu bölmeyi yaptım. Burası tamam. Üst katı e, yaptım. Keçeleri koydum tencerelerimin arasına. Şimdi alt kata geldim. Alt kata da gelmişken hazır e, sileyim dedim. Bütün katlarını güzelce sileyim, yerleştireyim dedim. Bir de kurulayalım. Arkadaşlarım ben böyle koydum. Alt katı da bir güzel sildim. Aralarına keçeleri koydum. Şimdi öyle diyorum kendi kendime, niçin ben bunu daha önce almamışım? Gerçekten çok güzel oldu. Ee, ve gerekli bir şeymiş. Yani hem e, tavalarınız, tencereleriniz korunuyor, çizilmiyor. Hem de kaymıyor arkadaşlar. Gayet düzenli bir şekilde böyle duruyor. Çok hoşuma gitti. Sizler de alabilirsiniz. Görürseniz.